Basın mensubu arkadaşlarımız, e, basın emekçisi arkadaşlarımız aynı zamanda kahvaltılık toplantıya beni kırmayarak katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ilk önce. E, bu toplantıda e, birkaç benim e, üzerine çok durduğum, yani bu sadece aday adaylığım süreciyle ilgili değil, bir Keşanlı e, olarak, bir Keşan'da yaşayan e, bir insan olarak da e, bir takım böyle kafama takılan, yanlış bulduğum bir iki konu var. Onlarla ilgili daha çok onların e, ağırlığıyla bir toplantıyı planlayacağım. <clears throat> Bunların başında e, Dört Yol Kavşağı'nda, yani e, Edirne İstanbul istikameti Migros'un arkasında bulunan ve Maliye Hazinesi'nden TOKİ'ye, TOKİ'den de e, Keşan Ticaret Borsası'nın bir kamu kurumu olduğundan dolayı ihalesiz bir şekilde e, TOKİ'den satın aldığı e, yüz dönüm, yaklaşık yüz dönümlük araziyle ilgili olacak. E, orada bir takım gelişmeler var. İşte geçen yıl bir ihaleyle satışı gerçekleşmişti ama yaşadığımız süreçte e, en son e, karşılıklı olarak Türk Mal ile e, Ticaret Borsası anlaşarak bir şekilde e, belli sözleşme şartları yerine getirilmediğinden söyleniyor. Tekrar bu yerin Keşan Ticaret Borsası'na e, mülkiyetinin geçtiği. Bir başka deyişle e, Keşan Ticaret Borsası yöneticileri Keşan'a tekrar kazandıklarını ifade ettiği bu araziyle ilgili olacak. Şimdi burada e, bir takım belirsizlikler var, yani sanki böyle bilgi kirliliği gibi var ve e, nedense bana ilginç geliyor. Bilgi vermekten de imtina ediliyor bu yerle ilgili. Bir takım kafama takılan sorular var çünkü. Ee, geçen haftada bildiğim kadarıyla e, Keşan Ticaret Borsası, e, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda e, kendi üyeleriyle basına kapalı olarak kendi üyeleriyle bir toplantı yaptı. Ee, orada yine neler konuşuldu, e, neler düşünüldüğü, bu ara, araziyle ilgili ne tür bir tasarrufu olduğu ile ilgili ticaret borsasının net bir bilgi yok kamuoyunda. Yani bunu insanlar merak ediyor burada. <clears throat> En azından ben birkaç böyle soru var kafama takılan, bunları sormak istiyorum e, yetkililere.
Bu arazi üzerinde e, alışveriş merkezi A V M dışında düşünülen bir proje var mı? Yani sanki iş böyle hep A V M'ye gidiyor gibi bir şey var, his var. Çünkü sonuçta anlaşılıyor ki ticaret borsası burasını TOKİ'den alırken e, o arazinin eder fiyatı kasasında bulunmuyor idi. E, işte yaklaşık beş trilyon liraya, beş küsür trilyon liraya mal olur iken işte beş yüz milyar lira bir kasalarında para oldu. Sıkıntının da ana kaynağının bu olduğunu ben düşünüyorum. E, çünkü orasını e, taksitlendirmeyle alınırken bu sefer bankalara kredi yoluyla girildi. E, bu noktada da sıkıntılar işte e, en son arazinin satılma amacına kadar gelip yani satılma şeyinde tekrar geri dönmesi, yine e, yeni yönetiminde tekrar e, Türk Mal şirketinden o yeri almak üzere ödenen bedellerin karşısına tekrar öderken yine kredi kullanıldı. Bu kredi kullanılması esnasında da <clears throat> e, o bankanın, kredi kullanılan bankanın gayrimenkul değerleme şirketi oraya bir değer tespiti yapıyor. Bu değer tespiti de on dört trilyon lira olarak deklare edildi. Burada ikinci bir şey benim kafama takılıyor. Ee, bu değerleme şirketi burasının e, ne amaçla kullanacağı üzerine bu bedeli belirliyor. Yani burada çünkü bu yer ilk alındığında askeri alandı. Yani bunun üzerine bir askeri alan vardı mali hazinesinin üzerinde. Bu askeri alana da e, plan tadilatı yapılarak Keşan Belediyesi burasını ticaret, bir anlamda da işte konut dışı kentsel çalışma alanı yaparak bir plan değişikliği yapıldı. Dolayısıyla burada bir e, ticaret yapılmasının önü açılmış oldu. Yani konut dışında her şeyi yapabilirsiniz anlamına geliyor plan değişikliği. Dolayısıyla A V M de yapılabilir. Ki en mantıklı gelen en kısa yoldan işte rant anlamında bir değer olarak da A V M e, yolunu seçti. Bir önceki borsa yöneticileri ve Türk Mal'a o şeyle satıldı. E, sonrasında şu anki ticaret borsası yöneticileri, hani tekrar biz bu yeri, arsayı Keşan'a kazandırdık diyen yöneticiler, Keşan'a bunu nasıl Keşanlara kazandıracağını da açıklamak durumundalar. Yine bir sene önce, yani daha önce bu e, plan değişikliği yapılırken benim hatırladığım e, eski ticaret borsası yöneticileri e, bu yerin konut dışı kentsel çalışma alanı olması ya da bir teklifleri vardı bildiğim kadarıyla belediyeye. E, bu yeri e, hepsine değil ama yetmiş iki dönümü bildiğim kadarıyla maliyetine, yani TOKİ'den aldığımız bedel karşılığı ancak e, yeşil alan ve şey yapmak üzere, e, park ve yeşil alan olarak kullanılmak üzere belediyeye bir teklifleri olmuştu. Bu esnada da belediye buna sıcak bakmadı. Bu da bana çok ilginç geldi. Yani belediye burada e, Başka bir şey mi? Onlar da ayrı bir proje mi geliştirmeyi düşünüyorlardı da belediye burasını almadı maliyetini. Benim tezim bir kere ilk başta bu yerin e, maliye hazinesinden TOKİ'ye niye geçti? Ticaret borsasından önce Keşan Belediyesi'nin niye buraya talipli olmadığı ki aldığım bilgilere göre ben burasından e, yani askeri alandan, askeriyenin oradan çıkıp TOKİ'ye devri konusundan belediye başkanımızın haberi olduğunu biliyorum. Yani o niye daha önce davranıp en azından ticaret borsasından buraya, bu yere talip olup Keşan'ı kazandırma yolunu seçmedi? Bu da ayrı bir konu. Bu tip soruları sıralayabiliriz. Yani ortada bir yanlışlar yumağı var ve bu yanlışlardan nasıl dönüleceği noktasında. Şimdi burada ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Keşan'da bir uygulama imar planı var ve bu uygulama imar planında içerisinde olan bir alandan bahsediyoruz. Yani uygulama imar planı e, anayasanın dahi önünde olan bir şeydir. Yani bu kanunlarla şeyle değiştirilemez. Yani burayı TOKİ alır, ticaret borsası alır, kim alırsa alsın sonuçta gidip kapısı çalınacak olan yer Keşan Belediyesi'dir. Keşan Belediyesi buradaki tadilatı yaparken kent ölçeğinde neye ihtiyacı varsa, halk yararına, kamu yararına ne varsa böyle bir karar alması gerekirdi. Burada bana göre e, askeri alandan konut dışı kentsel çalışma alanına döndürülerek bir rant sağlanmış oldu. Bu rantı Keşan Ticaret Borsası'na Keşan Belediyesi verdi. E, yani halk verdi bir şekilde, halkı temsilen Keşan Belediyesi. E, bu ranttan ben merak ediyorum Keşan halkı nasıl faydalanacak? E, bunu şey yapıyorum. Şu anda benim gördüğüm burada bir rant paylaşımı konusunda bir şey var. Keşan Ticaret Borsası üyeleri arasında işte bir şirket yine kurulabileceği, yine herhangi bir değişik bir proje üretilebileceği. Ama burada halk nerede olacak ve buraya bir A V M kurulmasında Keşan esnafının buna bakış açısı nedir? Bunu da çok merak ediyorum. <clears throat> Burayla ilgili benim e, üzerine düşmemdeki şeylerden bir tanesi benim e, bu yerle ilgili kafamda oluşturmuş olduğum bir proje var. Kültür Park projesi. Bunu da e, hazırlamış olduğum broşürlerde ilk sırada olan projelerden bir tanesi bu. Benim kafamda burasını Keşan halkına kazandırıp bence Kültür Park işte içerisinde e, yapay göletler, ne bileyim yani e, düğün salonları, işte minik bir hayvanat bahçesi, işte e, her türlü spor etkinliklerinin açık alanda yapılabileceği birçok şeyi sıralabi, sıralayabiliriz. E, halkın bu şekilde kullanacağı bir alan olmalı diye düşünüyorum. E, bunu Bundan hala bir geri adım, yani burada bir son noktaya varmış değiliz. E, tekrar e, yine olumlu bakıyorum. Burada bu proje içerisinde bunu e, Keşan Ticaret Borsası da kamu kurumuysa Keşan Belediyesi ile Keşan Ticaret Borsası yöneticileri bir araya gelip ortak yine bu tür projeler üretilebilir. Yine Keşan Ticaret Borsası burada bir takım e, şeyleri e, faydalanabilir diye düşünüyorum işletmelerden. Onlar işletebilirler. Bu onu yazdıktan sonra şöyle. Bir de burada bu arazi zaten bu haliyle gidip bir incelerseniz, bir gezme fırsatınız olursa zaten bir doğal park haline gelmiş arkadaşlar. Burada e, içinde tespiti tek tek yapılmış benim bildiğim yaklaşık iki bin iki yüz adet yetişmiş çam ağacı var. Yani bizler Cumhuriyet Halk Partisi anlayışında olan insanlar e, İstanbul Taksim'de Gezi Parkı'nda gösterdiğimiz hassasiyeti bu alanda da e, Çocuk Parkı'nda Özürler Derneği'nde yeşil alan üzerine yapılan büfe konusunda da yine aynı duyarlılığı göstermemiz gerektiğine inanıyorum. İstanbul'daki C H P'lilerle buradaki C H P'liler arasında bir düşünce farkımız olduğunu inanmıyorum. Ee, aynı duyarlılığı burada e, yine göstermemiz gerekir diye düşünüyorum. Ayrıca burada A V M yapılması gereken yer, olması gereken yer benim yine e, broşürlerimin içerisinde, projelerim içerisinde var. Keşan Çarşı Merkezi'ni ben yayalaştırmayı düşünüyorum. Yani trafiğe kapatarak İnönü Caddesi ile Paşa Caddesi ve aşağıdaki e, Tekel Meydanı ile aşağıdaki Cumhuriyet Meydanı arasında süreç içerisinde, beş yıllık bir süreç içerisinde burasını e, komple trafiğe kapatıp açık A V M haline getirmeyi, mevcut esnafımızla yerlerini değiştirmeden e, yine onları da yaşatacak ve mutlu olacakları, insanların rahat bir şekilde alışveriş yapabilecekleri, dinlenme alanları, çocuk, ufak çocuk oyun alanları içerisinde olan bir açık A V M haline getirmeliyiz diye düşünüyorum. Eğer ticaret düşünüyorsak ki ciddi bir ticaret şeyimiz var, potansiyelimiz, işte yurt dışından gelen misafirler olsun, şeyler olsun, onlara da daha sağlıklı alışveriş imkanı sağlayabileceğimiz yerler oluşturmayı düşünüyorum.
Ben bu konuyla ilgili son olarak geçtiğimiz ay vefat eden e, gazeteci, yazar ve bizim eski Mimarlar Odası Genel Başkanlığımızı yapmış olan Oktay Ekinci'nin bir sözüyle bunu noktalamak istiyorum bu konuyu. Ee, şöyle diyor Oktay Ekinci, Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bir yazısında, hayat işte diyor. Yani sen alışverişini süpermarketten yaparsın ama cenaze e, namazına mahalle bakkalın gelir diye bir sözü var. Yani onu kısaltarak işte e, sen A V M'den alışveriş yaparsın ama cenazeni mahalle bakkalı kaldırır da diyebiliriz. E, bu konuyu böyle değerlendirebiliriz. Bu e, sorduğum sorulara gerekli mercilerden cevap alabilirsek kamuoyu da aydınlanmış olacak. E, Keşan halkı da ve Keşan esnafı da inanın ki bu konuyla ilgili işte bizler şimdi aday adaylığı sürecinde geziyoruz. Bunları bizlere soruyorlar. Benim projeme, projelerime bu konuyla ilgili destek veriyorlar. <clears throat> Konuyu böyle bitirmek istiyorum. Bunun dışında bizim e, gündemimizde olan bir, birkaç konu var Keşan gündeminde. Benim bir kere kafamda birlikte yönetim modeli dediğim bir şey var. Bu birlikte yönetim modelinin ana temasına da ben şu anda mevcut var ama çok işlevsel olduğuna inanmadığım bir kent konseyi var. Ben bu kent konseyinin e, daha işlevsel hale gelmesini ve Keşan'ın e, Keşan'la ilgili hangi sorun varsa, hangi projeler varsa buradan tartışılıp bir neticeye varıldıktan sonra gerçekleştirilmesi taraftarıyım. Çünkü Keşan halkının e, istediği doğrultuda projeler gerçekleştirilmiyor. Yani şu anda bir hastane, işte önümüzdeki aylarda temelinin atılacağı söylenen bir hastane projesi, bir adliye projesi ki e, oradan en çok faydalanacak avukat arkadaşlarla görüşüyorum. Kimse mutlu değil, kimse memnun değil. Yerini olumlu bulan yok. Hastane konusu ona keza. Bunları dışarıdan, Keşan dışından birilerinin karar verip yapıyor olması, bizlerine sadece seyirci kalması, ben öyle görüyorum. Ee, beni çok mutlu etmiyor işin doğrusu. Bu konuların hepsinin e, içerisinde işte bu kent konseyinin meslek odaları, sivil toplum örgütleri, muhtarlarımız e, ki siyasi parti temsilcileri ki hepsinin bir araya gelerek e, böyle bir masada tartışılarak e, bir sonuca varılması ve bunun paralelinde projelerin gerçekleştirilmesi gerektiği inancındayım ben.
Şimdi bu son geçtiğimiz hafta işte kış ayları da başlamasıyla birlikte tekrar gündemimize aldık hava kirliliğini. Nedense her Kasım ayında, Ekim ayında bu hava kirliliği konusunu gündemimize alıyoruz. Nisan ve Mart ve Nisan ayları gibi yavaş yavaş böyle havalar ısındıkça gündemimizden düşüyor bu konuda. altı ay tartışıyoruz, altı ay yatıyoruz falan gibi. Konuyla da ilginç gelişmeler oluyor. İşte en son Vali Bey'imizin gelip işte herhalde Keşan halkı memnun ki gelip şey yapmadılar, abone olmadılar, o ön katılım bedelini yatırmadılar gibi bir yaklaşım oldu. İlginç. Yani sanki birçok doğalgaz getirilen yerde bu uygulama yapılmış gibi bir şey. Sonradan Bakanlar Kurulu kararıyla alınmış bir yüzde altmış elektrik abonesi, abone sayısının yüzde altmışı kadar bir e, ön kayıt şeyinden bahsediliyor. Bunun dışında e, yerel anlamdaki A K P yöneticilerinin bu konuda da işte, yani biz yerel seçimlerde oy alırsak işte doğalgazı getiririz. E, alamazsanız yani zehirlenirsiniz. Benim anladığım mantık bu. Bu bağlamdaki yaklaşımları da çok ilginç. Ee, bununla da ilgili tartışılması gereken bir konu. Ee, bu hava kirliliği ile ilgili e, benim şahsi düşüncem, ben kullanılan kömürün e, her kullanılan kömürün aynı vasıflarda olmadığını bilen birisiyim. Yani en azından bu kömür denetlenmesinde, ki ben hatırlıyorum mesela dört ya da beş yıl öncesine gittiğimde bu düzeyde değildi hava kirliliği. Yani çok büyük yapılaştık da çok büyük nüfus aldık da falan birden bu kadar arttı diye düşünmüyorum ben bunu. Sanki kömür kalitesini kullanmış olduğumuz kömür kalitesinde biraz düşüklük var gibi geliyor. Ee, bunu da biraz incelemek lazım. Yani daha bu işin içerisinde olan insanların ne bileyim işte kapalı işletme kömürüyle açık işletme kömürü arasında bir fark var, var mıdır? Ya da işte torbanın üzerinde torba ile geliyor ki kömürler. Torba üzerindeki değerlerle içerisindeki kömürün e, aynı değerleri taşıyor mu, taşımıyor mu? Bununla ilgili bizim bir kontrol noktamız da var bildiğim kadarıyla belediyenin işte özgün yapının karşısında. Burada tam anlamında gerçek olarak bir denetim yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Ben yine yani e, en ucuz e, yakıt olan, fosil yakıt ürünlerinden en ucuz olan kömürün denetlenerek ya da kalitelisinin kullanılarak Mevcut yine işte bu kazan yap, yakma sistemleri olsun, yakıcılarla ilgili olsun işte. En azından yüzde elli seviyelerine varacak şekilde ben bir şey e, iyileştirme yaşanacağını düşünüyorum. Yani doğalgaz gelmesin değil, doğalgaz mutlaka gelsin ama kömür hiçbir zaman için çıkmayacaktır. Yani bu doğalgazı kullanacak olan işte yüzde altmış deniyor, yüzde kırk yine kömür kullanacak demektir. Yani yüzde altmışı bulduğumuzda işte yüzde kırk daha fakir kesim dediğimiz insanlar mecbur. Ee, yine kömür dağıtımı başlayacaktır bu kış aylarında devlet tarafından, hükümet tarafından. Yani bu kömürün de çok denetlenmesi gerektiğine inanıyorum ben. Yani e, nereden geliyor? Böyle Keşan çevresinin dışından gelen kömürlerin bilhassa kalitesiz olduğuna inanıyorum. Bunu da söyleyeyim. Bunların da incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun devamında e, adliye ve şeyle ilgili e, adliye yeri ve e, hastane yeriyle ilgili çok ben doğru seçimler olduğuna inanmıyorum bir mimar olarak. Yani bir şehir plancısı olarak yani çok tartışıldığını düşünmüyorum. Hastane yerinin bilhassa çok e, sıkıştırıldığını ki şu anda mesela tip proje değil oraya, o arsaya uygun bir proje hazırlanarak ihale çekilme süreci var. Bu bile tek başına düşündürücü bir şey. Yani şimdi yaptık beş sene on sene sonra ya da yakın bir gelecekte o yerin yetmeyeceğini düşünüyorum. İşin ilginci o yeri büyütme şansımız da olmayacak. Yani üç tarafı yol ve bir tarafı da dere yatağı olan bir yerde e, o bölgenin ben ileride oluşabilecek, bize yeterli olacak hastane otopark yeri olarak bile yeteceğini düşünmüyorum o arazinin. E, bu yanlıştan dönülür mü bilemiyorum. Ben en azından bunu bir en azından mimar olarak fikrimi söylemek durumundayım. Ben şahsen orada yakın bir gelecekte işte nasıl ki o TOKİ'nin arazisindeki askeri birlik oradan çıktıysa o destek kıtalarının da o bölgeden çıkacağını, ki karayolları üzerine bu Avrupa müktesebatı içerisinde değerlendiriliyor bu konular. Karayolları üzerinde bilhassa devlet ve il yolları üzerinde askeri alan görmek istemiyor Avrupa Birliği şeyi. E, o anlamda ben oranın da yakın bir gelecekte destek kıtalarının oradan çıkacağını ve o bölgenin çok uygun, hastane için çok uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Yani bunun içerisinde huzur evini, işte hastaneyle birlikte rehabilitasyon merkezi, bunları da katabileceğimiz bir nokta olur diye düşünüyorum. Sonuçta ben ee, aday adaylığım sürecinde ilgili bir, bir iki şey de söyleyerek bitirmek istiyorum şeyimi, e, düşüncelerim bu konularla ilgili.
Bazen gittiğimiz yerlerde belediye başkanı olduğunuzda ilk icraatlarınız, yani bir iki gün içerisinde yapılacak icraatlarınız nelerdir diye soruluyor. Benim ilk icraatlarımdan bir tanesi şu anda Tekel Meydanı'nda ee, kaldırımla yayayı birbirinden ayırıcı bir demir borular falan görürsünüz orada, yani e, kaldırım üzerinde. Ben bunu Keşan halkına yapılmış bir hakaret olarak kabul ediyorum. Yani e, ilk işim o boruları oradan çıkarmak olacaktır. Yani bugün bir mezbahaya gidip bakarsanız hayvan padoklarına aynı malzemelerden yapıldığını görürsünüz. Ben onu birkaç kez de söyledim. Gereklidir ama o malzemeyle o şekilde yapılması e, kent estetiği açısından Keşan'ımızın en merkezi noktasında ve e, görünüm açısından Keşan'ımıza ve Keşan halkına yapılmış bir hakaret olarak kabul eder ve ilk işim onları spirali elime alıp bilhassa kesmek istiyorum. Yani ilk işim bu olacaktır. Devamında yine aynı bir iki gün içerisinde <clears throat> e, şu anda belediyenin üçüncü katında bulunan vezne, yani işte su bedelidir, emlak vergisi bedelidir falan altında toplanan e, belediyeye yaşlıların ve özürlerin girmesine şu anki fiziki şartlarla uygun olmayan bir bölgede ki insanlar çok sıkıntı çekiyorlar. Yani cuma günü göreve geldiğinde bilirsin ki pazartesi günü e, belediyenin mevcut şu anda e, zemin katında o pasajın, o havuzun bulunduğu yerde vezne kurulup oradan şey yapılacaktır. E, bu hizmet verilecektir. Yani ben belediye başkanı olduğumda rant peşinde koşanların değil, halkın yanında olan bir belediye başkanı olmak istiyorum. Ayrıca gündemi de takip eden değil, gündem belirleyen. Yani e, gündem neyi gerektiriyorsa onu takip eden uygulamalar değil, gündemi belirleyen Keşan'ın en önünde giden bir belediye başkanı olmayı düşünüyorum. Bu anlamda mesleğim, bilgi birikimim ve kişisel özelliklerim bu görevi en iyi, şek- en iyi şekilde yapabileceğime inanıyorum. Bunun için talibim bu göreve. Ayrıca bu görevi sizden ben beş yıllığına istiyorum. Keşan halkından. Bütün plan ve hedeflerim beş yıl üzerine kurulu. İki dönem belediye başkanlığı yeterli bir süre olduğuna inanıyorum. Çünkü ilk günkü hizmet et- etme azmi ve heyecanı zaman içerisinde azaldığını gözlemlemekteyim birçok anlamda. <clears throat> Bu anlamda ben Sayın Belediye Başkanımıza bir şey sormak istiyorum. beş yıl daha Keşan'a hizmet etmeyi düşünüyorsunuz. Düşünüyor musunuz? Ya da yaklaşık bir yıl sonra yapılacak olan yerel seçimlerde, doğrusu yine gezdiğimiz yerlerde çok bir merak konusu bu. Milletvekilliği adayı olmayı düşünüyor mu? Bir yıl sonra seçildikten bir yıl sonra tekrar bırakmayı düşünüyor mu belediye başkanlığı? Bu konuyu da merak etmekteyiz. Bu anlamda katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder.
Saygılar sunuyorum.